İzleyicilerimiz, bugün Orman Genel Müdürlüğü'yle birlikte sivil toplum kuruluşların 7000 ağaç fidanı ekme kampanyasına katıldık. Şu anda Balkan Rumeli Türkleri Konfederasyonu'nun adına Karadeniz sorumlusu Genel Başkan Yardımcısı Sezai Onaran ve Kaya Mübadillerin İzinden değerli hocamız Muhammed Bey Kaya Bey, Balkan Türklerin adına burada belirlenmiş isimlerden fidanları içiriyorlar. Sevgili başkanım, fidanı içtiniz. Bu arada birlikte bir röportaj alabilir miyiz? Bu anda değerli izleyiciler, ben maskeliyim. Sizi tanıyalım sevgili başkanımız.
Sezai Onaran, Balkan Rumeli Türkleri Konfederasyonu Genel Başkan Yardımcısı, Samsun ve Karadeniz'den sorumluyum.
Evet. Evet.
Samsun Orman İşletmesi Müdürlüğü'nün geleneksel hale getirdiği 11-11 tarihli Fidan ekme etkinliğine katılmış bulunuyoruz.
Evet. Evet.
Balkan Türklerini temsilen.
Evet. Evet.
Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Bu konuyla ilgili bize sağ olsun Vezirköprü'den gelip katılan değerli hocamız Muhammed Kaya kardeşime de bu etkinliğe vermiş olduğu destekten dolayı teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet.
Amacımız dünyada bir dikili ağacım yok diyememesi için kimsenin bu etkinliğe katıldık.
Evet. Evet.
Balkan Türkleri camiasının da sesini ve duygularını burada yaşatmaya çalışıyoruz.
Evet.
İnşallah faydalı olur. Önemli olan bizden sonraki nesillere nasıl, ne şekilde faydalı oluruz.
Evet. Evet.
Bu çabalarımızın içerisinde bu organizasyonu da gördüğümüz için sizin gibi değerli arkadaşlarla birlikte geldik.
Evet.
İnşallah amacımıza ve emelimize ulaşacağız. Bunlarla gurur duyacağız. Yarın öbür gün büyüdüklerini gördüğümüzde işte bu ağaçların içinde bizim de katkımız ve desteğimiz var, mutluluğunu var ise inşallah sevabına da nail olacağız.
Evet. Evet. Evet.
Teşekkür ederim.
Bizim. Efendim siz hocam, değerli hocam, sizi de tanıyalım. Bugün Vezirköprü'den geldiniz.
Hocam, Kaya Mübadillerin izinde.
Ben geleceğim şu anda. Şöyle yanınıza geleyim hocam.
Tamam hocam.
Görüntünü yapalım.
Tamam. Başlayabilir miyim?
Evet hocam. Tabii buyur hocam.
Kaya Mübadillerin izinde Muhammed Kaya, 4.
Sizi tanıyalım. Kimsiniz? Evet.
kuşak mübadil torunuyum.
Evet.
Selanik vilayeti Drama Sancağı Sarışaban kazası Çağlay kazası köyü mübadiliyiz.
Evet.
4. kuşak.
Evet.
Dedelerimiz Çaylek büyük bir köy, bazen de ilçe konumundaymıştı.
Evet.
Samsun'a geldiğinde 7'ye bölünmüş. Bizim dedeler de Aydoğdu'ya gitmişler.
Evet.
Öncelikle dün Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün hayata gözlerini yumuşunun 82. yıl dönümünü yad ettik, andık.
Evet. Evet.
Öncelikle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhlarına ve Batı Trakya Türklerin öncüsü Doktor Sadık Ahmet hocamızın ruhlarına buradan selamlarımı iletiyorum.
Evet.
Bu güzel etkinliğe başkanıma dedim, orman işletme böyle böyle bir etkinlik düzenleyecek. Sağ olsunlar, etkinliğe katılmamızı kabul etti.
Evet.
Sonrasında Atatürk'ümüz yeşile, doğaya çok önem vermektedir.
Evet.
Örneğin 1926 yılında Yalova'da yürüyen köşk var. Onun hikayesini anlatayım kısaca.
Evet. Tabii.
Atatürk'ümüz bir ev yaptırıyor. Bu ağacın dalı kesilmesi gerek demişler. Ama Atatürk demiş ki o ağacın dalı orada duracak.
Evet.
Ve tren raylarını alıp temelini oyarak o köşkün altını 4 metre 80 santimetre köşkü yürütüyorlar.
Evet. Evet.
Sonrasında Atatürk Orman Çiftliği var. Atatürk'ümüzün doğaya ne kadar önem verdiğini gösteren.
Evet.
Ve Afet İnan, manevi kızı, şöyle bir hatırasından bahsediyor. Atatürk her sabah geçerken bu benim ağacım diye gösterirmişti. Ve bir sabah bakmış ki o sevdiği ağaç yok.
Evet. Evet.
Birden sormuş bu ağaca ne oldu? Efendim demişler, yol çalışması yapılırken bu ağacı kestik. Atatürk gözyaşlarını akıtmış orada.
Evet.
Buradan da anlıyoruz ki Atatürk'ümüz yeşile, doğaya, çevreye çok önem vermektedir.
Evet.
11 Kasım bizim için milli bir bayram haline gelmiştir.
Evet.
11 Kasım canlılık, yeşil, hayat demektir. Buradan teşrif edenlere, çok değerli mübadillere ve dostlarımıza selamlarımızı iletiyorum. Teşekkür ederim.
Hocam ben sizi sevgili başkanım şöyle gençleri de gösterdikten sonra sizi de arkanıza alayım. Gerçekten bugün burada çok güzel gençler, kalabalıklar. Sizler camiamızın önde gelen liderlerisiniz. Bugün burada hakikaten çok güzel bir olay var. Kamuoyunda aydınlattığı gibi Samsun'umuzun en güzel bir tepesi bu arada. Gönül isterdi ki birçok Mübadiller Balkan Türkleri Derneği'nin birçok yöneticileri de bu etkinliğe katılsın. Sevgili başkanım, Muhammed Başkanım, özellikle size söylüyorum. Bu etkinlikten sizler Vezirköprü'den geldiniz. Sezai Başkanımız yine aynı şekilde konfederasyon olarak geldi. Ben müsaadenizle şöyle bir çevredeki insanları göstereyim. Evet değerli izleyiciler, gençler, sivil toplum liderlerin hepsi burada. Bu konuda burada da şu anda sizlerin sayesinde Balkan Rumeli Konfederasyonların dikili bir ağacı olacak. Yaşayan evlatlarını olacak. Sezai Başkanım, benim bu arada gönlüm burkuldu. Çok isterdik. Bu konuda bir şeyler söylemek ister misiniz? Şu anda sizin Muhammed Bey'le şu anda Sezai Onaran Başkanımızın fidesini görüyoruz.
Evet.
Burada yaşayacak ömür billah. Diğer taraftan sevgili Muhammed Bey'in fidesini görüyorum. İsimleri yaşayacak. İnşallah benim de bir fidem var.
Neler söylemek istersiniz? Güzel bir şey değil mi? Bir evlat değil mi? Bir yaşamak değil mi sevgili başkanım?
Çok güzel bir duygu.
Evet.
Herkesin tatmasını isteriz.
Evet.
Bekleriz. Henüz geç kalmış değiller.
Evet.
Sanırım canlı yayındasınız.
Evet.
Arabalarına atlayıp gelsinler. Bunun verdiği huzur ve mutluluk çok daha farklı.
Evet. Evet.
Şu anda bizim camiada dernek bazında federasyon ve konfederasyon olarak orman işletmesinin bu etkinliğini biz duyurduk.
Evet. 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 Ben de duyarak geldim burada basın olarak size.
Dolayısıyla tabii teşekkür ederiz ilginize.
Evet.
Dolayısıyla biz Konfederasyonu Muhammed Bey Vezirköprü Derneği'nin temsilcisi olarak.
Evet. Evet.
Şimdi biliyorsunuz iletişim, ulaşmak, konuyu anlatmak, bilgilendirmek, haber vermek artık çok kolay.
Evet.
Dolayısıyla bu teknoloji kullanılarak camiamız bilgilendirildi.
Evet. Evet.
Bazı arkadaşları farklı gruplarda görüyoruz. Çok daha farklı katılımlar olabilirdi.
Evet.
Hava şartları da yanıltmış olabileceğine inanıyorum.
Evet.
Ama inşallah bundan sonraki etkinliklerde çok daha kalabalık bir grup ve sayı olarak katılacaklarını, bu bizim etkinliğimizi gördükten sonra onların da heyecanlanacağını, böyle bir konudan haberimiz olmadı, olsaydı gelirdik diyenlerle karşılaşacağımızdan eminim.
Evet. Evet. Evet.
Hayırlı uğurlu olsun Samsun'umuza, vatanımıza, milletimize.
Ben bu arada sevgili gencimiz, değerli geleceğimiz Muhammed Kaya'ya, Sayın Muhammed Kaya, ben sizi sanaldan da izliyorum. Çok güzel çalışmalarınız da var. Rahatsız olmayın efendim. Özellikle mübadillerle resim sergisi, bir de mübadillerin kullandığı kelimeleri kitap haline getirdiniz.
Evet.
Buradan bu kitabınız hakkında kamuoyuna bilgi verir misiniz? Bu nereden geldi efendim?
Tabii ki.
Güzel de çalışmalarınız var, projeleriniz var.
Çok çok teşekkür ederim hocam.
Neler söylemek istersiniz camiamıza?
Öncelikle bizim sesimiz olan, mübadillerin sesi olan, Balkan Türklerinin sesi olan Turhan Akşan hocama, basın mensuplarına teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Evet.
Hep düşünürdüm nenemlerle, dedemlerle konuşurken farklı kelimeler, ağız.
Evet. Evet. Şive.
İşte bunlar 5. kuşak, 6. kuşakta artık unutulacak.
Evet.
Dedim ben bunları sözlük haline getireyim, neden olmasın.
Evet.
Selanik Sarışaban kazası Çağlay köyünden gelen mübadillerin kullandığı kelimeler mübadil sözlüğü adı altında topladım.
Evet.
Toplam 800 kelimeye ulaştım.
Evet.
Güncelliyorum sürekli. Bunları hem belediye başkanımıza takdim ettim.
Evet.
Tanıtıyorum yani. Gerek Habertürk olsun, yerel ve ulusal gazetelerde olsun bu tanıttım.
Evet. Evet.
Mübadil Aydoğdu köyünde fotoğraf sergisi yaptım. Mübadil dedelerimizin 58 mübadil er kişi gelmiş bizim köye Çağlayan'dan.
Evet. Evet.
Bunların 48'inin fotoğrafına ulaştım. Güzel bir sergi yaptım. 12 saat boyunca açık tuttum sergiyi.
Evet.
7'den 70'e herkes geldi, sağ olsunlar, ilgi gösterdiler.
Evet. Evet.
Büyükşehir Belediye Başkanımla da görüştüm.
Evet.
Nasipse şöyle bir planım var. Samsun il sınırları içerisinde 85 tane mübadil yerleşim yeri tespit ettim. Bu mübadil yerleşim yerlerindeki birinci kuşaklar zaten çok azaldı. İkinci kuşaklarla en azından sözlü tarih çalışması yapalım. Bunları bireysel olarak olmaktan çıkarıp belediye bünyesinde yapmak istediğimi belirttim.
Evet.
Başkanımız da bu işe sıcak baktı. İnşallah önümüzdeki günlerde bu da olacak. Ve Kaya Mübadillerin İzinde diye bir tane de Facebook grubum var. Sağ olsunlar 5000 mübadil üyemiz var.
Evet.
Ve 1600 tane mübadil kişinin fotoğrafına ulaştık.
Evet.
Uzun vadeli hedefime gelecek olursak mübadillerin fotoğraflarını toplayıp Samsun Cumhuriyet Meydanı'nda mübadelenin 100.
Evet.
yılı anısına orada kapsamlı bir mübadil resim sergisi yapmayı planlıyorum.
Evet.
İnşallah sizlerin de gerekli desteği vermesiyle birlikte
Evet. Sen devam, devam.
siz de gerekli desteği vereceksiniz, bundan eminim. Bu sayede inşallah ulusal haber kanallarında da olsun ses getirme amaçlı güzel bir nostalji yapmayı planlıyorum.
Evet. Muhammed Bey, ben buradan sizden söz almak istiyorum. Bizim Samsun TV'mizin, Samsun'umuzun yeni starlarından Türkiye'ye hatta yurt dışına yapan internet TV'miz var. Haftanın bir gününde orada programım var. Bu güzel heyecan verici projelerinizi anlatmak üzere Sayın BRTK Konfederasyon Genel Başkan Yardımcım Sezai Bey'le birlikte İnşallah sizi konuğum görmek isterim. Daha büyük kapsamlı bu projelerinizi orada hayata geçirmek isterim. Sizi konuğum yapmaktan da onur duyarım.
Çok teşekkür ederim.
Biz her zaman Balkan Türklerin emrindeyiz. Zaten bizim Samsun Cep Haberimizin logosunda da olduğu gibi bizim hedefimiz tamamen bizim camiamızın sesi olmak. Bunun da tabii en büyük mimarlarından bir tanesi Sezai Bey'di, Balkan Türkleri Konfederasyon Başkanımız. Onunla birlikte bu olayı 3 sene önce hayata geçirmiştik. Şimdi de Allah nasip ederse, gerekirse inşallah bir gün Rumeli TV'nin de burada temsilcini keşke alsak Samsun gibi bir yerde.
Evet.
Her şeyimiz hazır. Basın olarak hizmetinizdeyiz. Özellikle sizin gibi gençlerimiz bizi heyecanlandırıyor. Gerçek proje adamımız. Geçen yine başkanımız da yaptık. Sezai Başkanım da bu konudaki çalışmanı takdirle karşılıyoruz. Çok teşekkür ederim.
Ben
Başkanım, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Mesajınız var mı?
gelecek kuşaklara bir nefes bırakmaktan mutluluk duyuyoruz.
Evet. Evet.
Katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Başkanım, sizin son olarak bir mesajınız var mı? Alalım.
Evet, şimdi tabii sayısal bazda Balkan Rumeli Türk
Yavaş.